Siz bu videoyu izlediğinizde ben çoktan gitmiş olacağım. O yüzden şimdi herkese merhaba. Bugün sizlerle iki bin yirmi Covid sürecinde askerlik nasıl oluyor? Bununla alakalı konuşacağız. Şimdi sizlerle bir önce E-Devlet sürecini konuşalım. E-Devlet sürecinde şöyle bir başlangıç yapıyorsunuz. Sevk başvurusundan önce size bir Covid testi yapıyorlar. Covid testi içerisinde çok basit sorular var. Öksürüğünüz var mı? Ateşiniz var mı? Siz veya ailenizden birisi, aynı evde yaşadığınız insanlardan bahsediyorum. Yurt dışından son iki hafta içerisinde geldi mi? Size bunun gibi basit sorular soruyorlar. Bu testi tamamladıktan sonra en yakın Covid on dokuz testi yapan ilçe sağlık müdürlüğüne yönlendiriyorlar. Orada bir Covid testi yaptırıyorsunuz. O Covid testi bir gün sonra çıkıyor. O Covid testiniz eğer negatifse sürüsünüzü alıp birliğinizde teslim olacağınız günü bekliyorsunuz. Eğer pozitifse hastaneye yatıp süreci takip ediyorsunuz. E-Devlet süreci böyle basit bir şey. Şimdi size yanıma ne aldığımdan söz edeceğim. Bu liste için çok büyük linç yiyeceğim. Ya o kadar büyük linç yiyeceğim ki askeriyede satın alabilirdin, kendine yük etmişsin, içeriye sokmazlar, şunu etmezler, bunu yapmazlar. Hepsini düşündüm. Hepsini araştırdım. Doğru yerlerden doğru bilgileri aldım. Ee, çoğunun mantıklı açıklaması var. Gösterirken sunacağım. Hadi malzemelere geçelim. Bütün linç girişimlerine hazırım. Ondan öncelikle bir bahsetmek istiyorum. Fakat gözümü çok korkuttular. Yani, e, özellikle soğuk ve rüzgar konusunda çok korkuttular. Şu kısmı söylüyorum. Bu kısım lazım olanlar. Bu kısımda da şu tıraş makinesi konusunda linç yiyeceğim. Götürme, çaldırırsın çok duydum. Ama onun için bir şey yapacağım. Ee, ojeyle üstüne adımın baş harflerini yazacağım. İki, e, parçaya da. Şimdi zaten bir şeyi anlatmama gerek yok. Videoyu durdurup ne aldığımı görebilirsiniz. Şurada bir el yüz sabunu var. Bir de vücut sabunu var. Ee, onun dışında geri kalan her şey bence gerekli. Yani şurada iki tane uzun köcek var. Ee, biri botum için, diğeri işte çantam için, valizim için. İşte boyundan askılı cüzdan, saatim ne olur ne olmaz. İç çamaşırı, polarım. Düz renkte özellikle dediler. Düz renkte havlu alın yanınıza. Yani renkli, desenli hiçbir havluya müsaade etmiyorlarmış. dört adet ne olur ne olmaz. Bu arada çoğu şeyi veriyorlar orada. Fakat ben ne olur ne olmaz kendim aldım. dört adet atlet aldım. Atletlerime ve havlularıma ismimin baş harflerini diktik. Kaybolmasın, karışmasın, çalınmasın diye. Daha sonrasında bir yedi sekiz tane falan çorap aldım. Orada verseler de ne olur ne olmaz. İç termal aldım. Hem alt hem üst. Çünkü gerçekten oradakilerin ne kadar koruduğunu hiç bilmiyorum. Ve en önemlilerinden birisi Topukluk. Adını unuttum ya, buna başka bir şey söylüyorlardı. Kısaca yani malzemeler şu şekilde. Biraz fazla, bayağı fazla biliyorum ama bence gerekli. Evet, linçlerinize hazırım. Rica edeceğim yorumlara geçin. Yani okumak istiyorum. Yani usta birliğine geçerken o ara süreçte veya işte askerlikten sonra veya işte izin günlerinde açıp bu videonun yorumlarına bakacağım. Linçlerinizi büyük bir zevkle okuyacağım. Onun dışında şimdi en eğlenceli kısma geçeceğiz sizlerle. Saç kesme. Tabii ki bu halle gidemeyeceğim için e, saçlarımı kesmem lazım ve büyük tavsiye, saçınızı ya kendiniz kesin ya da kendiniz kesin. Çünkü Malatya'da bir kuaför yüz kırk küsür kişiye, Malatya'da veya başka bir yerde bir kuaför yüz kırk kişiye kovid on dokuz bulaştırdı. O yüzden kendiniz kesin. Tıraşınızı hem sakalı hem saçı kendiniz olun ve ben şimdi gidip kendi tıraşımı alacağım.
Evet, deli saçması bir saç kesimiyle karşınızdayım. Makinamın gücü böyle bir işlem için yetmiyormuş. Şimdi gidip e, herkesin işini yapması e, taraftarıyım, <laughs> öyle söyleyeyim. Şu an <laughs> sinirlerim bozuldu. Saça bakar mısın ya? Kafayı yiyeceğim. Bu nasıl saç kesimi? Neyse, şimdi gidip e, hijyen konusunda gerçekten bildiğimiz, tanıdığımız bir berbere uğrayacağız. Zorunlu olarak maskemizi, eldivenimizi takacağız ve videoya orada devam edeceğiz. Yarım kalan işi tamamlamaya geldik. Ağzımızda maske, elimizde eldivenle gayet hijyenik şekilde. Şimdi yarım kalan saç işini bir bitirip vlogu da sonlandıracağız. Ondan sonra temiz temiz yarın üç buçukta Road'da Çanakkale. Hadi bakalım başlıyoruz.
Ben saçlarımı kestireli neredeyse bir gün olacak ve benim yeni aklıma geliyor videoyu bitirmediğim. <laughs> Videoyu bitirelim artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Askere gidecek tüm arkadaşlara şimdiden hayırlı tezkereler. Hoşça kalın.